Ya hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videomda bana annemin sürprizleri. Annemi çok seviyorum burada. Bal annem. Bana bal annemin sürprizi, <laughs> bana annemin sürprizlerini göstereceğim. Ya açıkçası yeni bir kalem kutuya, yeni bir kalem tıraş ve silgiye, yeni bir suluğa ihtiyacım var çünkü yani gördüğünüz anda bu ne falan diyeceksiniz. Gösteriyorum o zaman. En beğendiğimden başlıyorum. Çok güzel değil mi? Çok güzel değil mi? Arkadaşlar bu sağlığa zararlı hiçbir madde içermez yazıyor yani. BPA free'ymiş bu, evet. Bu 1 litre. Space tabii ki de çok kaliteli bir marka. Ve bunlar da koruyucusu, mesela yere düştüğünde bu ne diyebiliriz, katmanlar koruyor onu. Ve tam olarak 1 litre. Bana da 1 litre lazım zaten diyeceğim de bu içindeki ne? İçinde bir şey var. Süzgeci de var. İçindekine bakmak istiyorum. Bu ne? Bu ne? Ne bu? Activate Carbon Deodorize Do not eat mi? Bu ne ki? Karbonmuş. Neden koyuyorsun abi don't eat'se? Çöpe atıyorum ben bunu. Attım. Evet, süzgeci de var arkadaşlar. Minik böyle. Tatlı. Bence çok kibar bir renk. Burada fiyatını da söylüyorum. 580 lira. Çok pahalı ama güzel. Çok tatlı bence. 10'da 10 veriyorum ya. Çok güzel. Evet, sırada büyük bir kalem kutu. Bu da kardeşimin. Aynı büyüklükte ikisi de. Bu benim için. Evet, bu da kardeşim için. Açıyoruz. Toplam 1, 2, 3, 4 gözeneği var arkadaşlar böyle. Ben okula 2 tane kalem kutu getiriyordum ve artık gerek kalmadı. Eski kalem kutumun kötülüğüne bakar mısınız? Ama yeni kalem kutumun karizması peki. <laughs> Evet. Kalemlerimi getirdim bu arada. Annemin aldığı yeni kalemler de burada. Anneme buradan çok teşekkür ediyorum. Onu çok seviyorum. Bölüm bölüm. Mesela buraya kurşunları koyalım. Birkaç bundan alacağım. Çaktırmayın. Kurşun ve şu hani başlık kalemleri oluyor ya, kırmızı kalem. Ha, onlar. Biraz koyduk. Bir tane daha koyalım. İki tane de yok, iki tane koymayalım. Koyalım bunu.
Başka kurşun kalem. Eski kurşun kalemlerime bakar mısın? Bu böyleydi, böyle oldu. Öğretmenimin hediye ettiği ÖSYM kalemi. Tabii ki de daha ÖSYM'ye girmedim. Sadece sınavda nöbetçiymiş. Bana da sınava girmişken hediye edeyim dedi. Teşekkür ediyorum kendisine. Evet. Sıra geldi silgi ve kalem tıraşıma. Bu kısmı kalın ve ince kalem tıraş. Bu kısmı silgi. Silgisi çok güzel siliyor diyorlar bu arada. Çok güzel çintiyor falan diyorlar. Bence bakalım yani, deneyeceğiz. Deneye deneye öğreneceğiz. Silgimi de buraya koyuyorum yani. Bu göz şu an böyle. Koyuyorum silgimi de aynı göze. Umarım sığar. Çünkü büyük bir silgi, çapı büyük. Geniş. İkinci silgim eski silgim. <laughs> Delmiştim bunu ortasından. Bugün deldim bu. <laughs> Ne yapayım ya, sıkıcı ama. Evet, bir bölümümüz bitti bile. Diğer bölümümüze geçelim. Burada video uzuyor. 8, maksimum 8 dakika çekebiliyorum video. Ay kulağım. Evet, keçeli kalemlerim olmazsa olmaz. Bunlar yurt dışından geldi, tamam mı? Ama biri lila, en güzeli bir de. En güzel boyayanı bozuldu. Yazmıyor şu an. O odamda bıraktım çünkü yazmayan kalemle ne işim var? Evet, keçeli kalemlerimi koyuyorum buraya. Tükenmezlerimi de koyayım aynı zamanda. Çünkü iki tane tükenmezim var ve ikisi için bir yer ayıramam. Çok düzenli. Çok düzenli dediğime bakmayın. 2 gün sonra dağılıyor. Çok ciddiyim bu arada. Evet, bu da eski kalem tıraşım. Böyle boşaltalım gelmişken. <laughs> Evet. Böyle. Bu da benim şu an okulda kullandığım kurşun kalem. Ay. Ne deniyor ona? Aa, he, başlık kalem, kırmızı kalem. Doğru. Koyuyoruz bunu da oraya. Evet, bu kadarını da kardeşime bırakıyorum. Çünkü kardeşimle paylaşıyoruz her aldığımız kalemi tabii ki de. Hepimiz için deste deste almıyoruz tabii ki de. Öyle bir şey yok yani, öyle bir lüksümüz yok. Sen hayırdır yani. <laughs> Biraz buraya bir boya mı koysam? Ben eski kalem kutumu getireyim size. Bekleyin, hatta birlikte gidelim alalım. Çünkü 6 dakika kaldı. Hemen şak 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 anlatmam lazım. Gidiyoruz. Evet, eski kalem kutum burada.
Eski kalem kutumda neler var? Makasım burada. Çok önemli bir husus. Boya kalemlerim. Çok önemli bunlar. Diğeri boş zaten. Bu kadar kötü bir kalem kutudan bu kadar güzel bir kalem kutuya U dönüş. Evet. Anneannemle anneannemle annem konuşuyor, sesleri çıkmış olabilir. Bundan dolayı özür. Evet, hadi artık çeneyi kes. Elim. Keselim. Boyalarımızı koyuyorum. Boyalarımızda bak. Şu an bakın, şu an böyle iki tane deliğim kaldı. İki deliğin ikisini de doldurabilecek miyim bakalım. Ters koydum, bir saniye. Burada en sevdiğiniz renkler ne? Yorumlara yazın diyeceğim de yorumları açamıyorum. Geçen gün bir tane uzun videomun yorumunu açmışım. Ay, 7 dakika kaldı, 7 dakika kaldı, çabuk olun. Çene yok, çene yok, çene yok. Çene yok, hız var. Çünkü 7 dakika kaldığında otomatikman kendi kendine kapatıyor videoyu. Evet, hemen buraya da ıvır zıvır köşesi yapmam lazım. Çabuk ol, çabuk ol, çabuk. Arkadaşlar biraz aceleci bir video oldu. <laughs> Makasım ha, korktum. Burası da Boş İşler Müdürlüğü <laughs> yeri. Son halini göstereceğim çünkü dakika hala 7 ama az kaldı. Böyle 4 yerimin de 4'ünü doldurmaya çalıştım. Böyle. Siz de daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olun, beğenin ve like atın. Hiç uzatmadan videoyu bitiriyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.